Annem de açtım valla.
Cız
Kapa abu. Abu kızıma bak, selamun aleyküm değerli izleyicilerimiz. Bacılarım, kardeşlerim, Özlem'in Yaşantısı kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Mavişimle açılışımızı yapalım prensesimle. Bu prensesin babaannesinin dolaplarını hiç durutmaz. Su almış Ayşe, kelebek yapışkanlı süs. Özlem Alya. Hadi babana bir bay bay et. Özlem Alya. Al. Bak hele fıstığım. Bir tane sinek kurdun arkasından gidiyor. Özlem Alya. Hadi babaya bay bay et. Bir de Mustafa dedene bay bay yap.
Şöyle kabardı, boşaltacak.
Olsun. Bir de Mustafa dedene bay bay yap. Al, al kızım al. Mustafa dedene de bay bay yap. Hadi yap hele. Amca hadi bir de. Al, al. Özlem Alya bak hele yukarıya. Al. Amca hadi bir de. Amca hadi. Amca hadi hele. Anam, seni veren Allah'a kurban olayım. Ayşe de şöyle kek yaptı. Anne keki yaptı. Sen sade keki seviyorsun diye. Çay içecek. Bizimkilerin var ya bacılarım, biz bunu azıcık Ayşe gelinle şöyle uzandık. Ama işimizin olmadığından değil. <laughs> İşte kaçtığımıza şaşırdığımızdan.
İşten yıldığımızdan.
İşte yıldığımızdan. O kim kız bavran?
Şey,
Çay içeceğiz. Şöyle Ayşe çay koydu.
Şu ağzını kapatayım.
Şurada donla vardı. Onu kızdırıyor çayın yanına diye. Şöyle. Sizler ne dersiniz? Ne yaptınız? Kış hazırlıklarını bayağı topladınız mı ağzını yüzünü bacılarım? Vallahi bizimki her yerimiz her yerde. Az sonra size videosunu da çekerim. Dışarıda tam bir tır biber var. <laughs> Acını boğun kıyarık. Duydunuz mu Ayşe kızım ne diyor bacılarım? Gelin de kıyalımın diyor. Bir diğer ki kız aramda Ayşe diyor ki anne diyor Bursa biberi de var diyor. İki telize de şey alalım. Biber çektirelim diyor. Yeter diyor.
Niye o kadar bardak koydum kız?
Yemek biberimiz daha var dolabımızda diyor.
Geçen sene de var anne, ışık vardı. 1,5 kilo muydu?
1,5 kilo geldiydi, onu çektirdik.
Onu yağladım o dolapta. Dün 3 kilo çektirmişsin o var. Ondan da 5 kilo çıksa yeter, ne yapacağım?
Geçen seneden de var 6-7 kilo. Şöyle bir de balık çıkardık bacılarım. Akşama yemeğimiz yok.
Çorbamı da kapatalım gel.
Ayşe mercimek çorbası kapatacak. Ayşe zaten yemez balığı. Hiç sevmez de, ağzına almaz da.
Ben hamsi yerim.
Bunu da şöyle kızartacak. Esra dün de istiyordu. Yenge balık olsaydı dedi. Şöyle ondan bundan şundan bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ellerine sağlık.
Ayşe'nin evinin şapı da bitti. Kurban olduğum Allah benim çocuğuma verdi. Herkese versin, herkese. Kirada oturanları Allah'ım kurtarsın.
Ey anne, ey.
Kurban olduğum Allah'ım herkesin içinde benim Yaşar'ıma da versin inşallah. Özlem Allem de hiç durmaz.
Tatlı matlı yapacak zaman yok.
Buradan da Kazakistan'da olan iki tane tosunuma, aslanlarıma da bol bol selamlar gönderiyor. Size de bir yani 2-3 gün içinde bir sürprizimiz olabilir. Yurt dışından bir misafirimiz olabilir iki tane. Kim olabilir acaba? Kim gelebilir? Kim olabilir? Sürpriz söylemeyecek. Gelince görürsünüz inşallah. Dışarıda göstereyim sizlere bacılarım diyeceğim ama nasıl göstereyim? Ha, daha görünüyor acıcık. İliyenin biri görünüyor. Dün salça çektirdiydim. Telizde zaten duruttuydum 3-4 gün bacılarım. Ondan sonra da götürdüm. Dün biberimi çektirdim, salçamı çektirdim. Ama götürdüm çektirdim, ben neyi unutmuştum giderken Ayşe? Telefonumu unutmuştum. Götürseydim orada çekilişini sizlere gösterirdim.
Var mı bahçede domates?
He?
Bahçede var mı domates?
He?
Onu kursan onu çektirirken göster.
Hı hı. Zaten salça dışı alacağım mı salçalık biberi de?
He.
Onları çekerken sizlere göstereyim ben bacılarım. Şimdi usul usul ben dışarı gideyim. Özlem Ali hazırlanıyor bak, dışarı lafı duydu ya. Hadi baba hadi de öyle Özlem Ali. Baba hadi. Bak hele hani baban diyorlar. Şuna bir bakın abileri, ablaları, teyzeleri.
Sağ ol.
Evimin yakışı, evimin prensesi. Bak hele Özlem Ali. Özlem Ali, Özlem Ali. Özlem Ali. Özlem Ali. Hani Armin, Armin diyelim. Bak hele, bak hele. Abo kızıyor bana. Bakayım. Armin'di. Armin.
Hem de yok.
Armin yok. Armin yok. Armin yok diye çığır şöyle geldi bak hele. Geldi Armin'e geldi. Gel Armin gel geldi. Geldi. Armin'di. Armin'i. Bak hele baba hadi. Hadi bay bay et bir Mustafa dedene. Hadi kızım. Amca hadi. Bak hele bana bak dedi. Al boncuk. Kızım. Özlem Ali al. Al bak hele şöyle yukarı bak. Abu. Şu ne? Amca hadi. Amca hadi. Ana. Bana bak hele bir bak bir bak. Bir bak çiçilerin iyisin ben amca hadi.
Ay. Hani Esra halan nerede? Bugün Esra'yı okula gönderdik. Kurban olduğum Allah.
Ben teyzem nerede? Teyzem nerede?
Herkesin çocuğuna zihin açıklığı versin inşallah. Esra'nın bugün okulda ilk günü. Dün hastaneye götürdük diş doktoruna Nevşehir'e. Bugün gitti Esra okula. Babi değil. Uyanmaz. Amca. Amca. Teyze. Ha baba dedi. Baba. Teyze. Amca. Amca. Biberimizi gördünüz mü bacılarım? Şöyle göstereyim. Bunlar hep kıyılacak. Ayşe Usu'na Özlem Usu bekliyor bunlar. Bunlar böyle kıyılacak. Ondan sonra serilecek, kuruyacak, çektirilecek, yağlanacak, tuzlanacak, yemek biberi olacak. Kendi başına işte olmuyor yemek biberine yemeğe attığımız biberler. Her şey emek istiyor, emek. Şuramızın kötü görüntüsü gitti. Bacılarım gördünüz mü şöyle? Bura boşa çıktı. Bu da boşun evini şapını atan oğlanın malzemeleri. Çünkü daha şu tarafa beton atılacak. Onun için gitmedi bunlar. Şuradan sadece kötü görüntü olarak toprak doluydu, kum. O gitti. Salçamız ne oldu? İşte şöyle salçamız ileyenle. Kırmızı uçağım da orada. Buralar bayağı bir şöyle ferahladı bacılarım. Süt kazanımız da orada. Şurada eski dolap, derin dondurucu, şey difriz yani. Hüseyin Usta buna inşaat malzemelerini koyuyor. Şunlar da ileyenlerimiz. Şöyle gidelim. Gördün mü bacım? Bura nasıl düzlendi? Bura şöyle hep beton olacak. Buraya biz niye böyle düpedüz doldurduk? Bura ölmez ömrümüz varsa bir diğerki seneye buraya garaj yaptıracak, bir de kayıt ev yaptıracak. Yani evimizin yanında yakın olsun diye. Komşunun da yoncası sulanıyor. Ayşe! Ayşe! Tuzu getirseydin salçaya batardık annem. Ben alayım geleyim diyordum, unuttum. Alayım geleyim diyordum, unuttum kızım ben. Kuvalarda ıslattım.
Şöyle. Bunu dün çektirdim bacılarım. Şurada biri. Şöyle organik kendi elimizle. Yarısı kendi bahçemin domatesi. Yarısını da ben aldıydım şu Linda domateslerden. Çünkü kendi bahçemde Linda domatesi sos yaptık koy domatesine karıştırıp. Gördünüz mü? Salçamızın güzelliğini. Hı. Şurada iki depe.
Değerli izleyicilerimiz, gelin biber kıyalım bacılarım. Bacılar, bacılar.
Ben bir yandan ayıklıyorum, bir yandan doğruyorum. Doğrar sapını, demek sapı iyi.
Tamam, sapı yerinde kalıyor. Şimdi de biz oturduk gelinle, kaynanalı, analı, kızlı çayımızı içtik. Ablam vardı, ablam gitti, o da biber doğruyormuş. Vallahi bizim işimiz olmasa gider biz doğrarız, biz daha altımıza kadar işin içindeyiz.
Bir yandan sabah doğruyorum.
Bitmez, onun 16 damlamaymış.
Kaç?
16 damlama bibermiş. Bundan diyor 3 tane var diyor. Yıkanmış. Şu arka tarafı gelecek diyor. Şu biberlerin tohumları ya işte. Şu biber tohumlarını ayıralım kızım. Bir sene bundan koyalım.
Bunlar topladıktan çok.
Hepsi basalım bunları. Gelin bir sene.
Azıcık azıcık ektim hepsini.
Yarın mıyar ekmeyeceğim ben. Bununla şey çok ekeceğim. Bursa biberi.
Karıştırıyorum.
Ondan sonra sen getir kızım adını.
Çok oluyor. Büyüyor.
Domatesi.
Başka mı?
Turşu kuruyor gerek biber, kozalak diyorlar. Gözünü koyuyor, karnını doyurmayın diye.
Bunlar açmıyor.
Yemek biberi böyle işte zahmetli oluyor bacılarım. Acı biber diyor ama acı biber 30 elden geçiyor.
Yağlanıyor, nasıl götürecek? Buraya yakında tutturur herhalde.
Bak. He. O bir iki gün dursun orada Ayşe. Değil mi? Bundan sonra da şey koyalım. Tepsimize ya da yerimize çekelim. Zaten güzel.
Öbürler pek yağlanmıyor. Yağlı bir yer var ya. Çıkan bir şey yağlı.
Aynen. Şunlar kır biberi. Bunlar da ekmek biberi çıkmaz.
Adam oyalar o.
Hı hı.
Anne bir sene dedik, o da bir sene pul biber değil.
Ölmezsem sözüm sağlığa değerli izleyicilerimiz, biz bunların tohumunu alıyor. Duvarlarımızın üstünden hep tohumu var. Böyle yemek biberi için şu kalın biberlerden stil ekeceğim. Şubat'ta diye ekeceğim stilimi bu sene. Geçen sene bizim acemiliğimize geldi. Seramız geç geldi. Yani olmadı mı oldu. Hüseyin Usta'ya gübre attırdım. İlk da yumuş duyurmayacağım. Kendim yapacağım. O da gübre saçıvermiş üstünden aynı şeker eker gibi. Hep yaktı. Vardı şimdi. Bunun bir damlaması kendi şeylerimiz. O yanmayan yerlerinden aldıydım o kalan biberleri. Salçalık, yemek biberlik biberi, domates. Ağırlık olacak bahçemde. Sizler ne yaptınız?
Gününüz nasıl geçti? Bu ne ördünüz? Ne işler yaptınız? Biberlerinizi ne doğradınız mı? Karnıyarıklarınızı attınız mı? Daha biz karnıyarıklık atmadık. Ondan sonra patlıcan biber kızartıp dolabımıza koymadık.
Daha içinde var mı anne patlıcan?
Patlıcan tek 4-5 tane var. Ha, sürekli üstünden gidiyor annem. Bizim patlıcan hep boyuna gitti hep. Yani elin eline bakmayacak kadar olmadı mı? Oldu. Patlıcan yemeğini koymadık mı? Koyduk. Etli patlıcanlardan geçen 10 kadar buldum Ayşe. Doğrayınca da bir iliyordu. Biri 1 kiloydu.
Kızartma yapıyorum bir tane var.
Daha bir ili şey var Ayşe.
Ondan bir tane kızartıyorum, bir sürü oluyor.
Ben onu unuttum annem.
Ne?
Daha bir para kovası yeşil fasulye var. Bunu bitirelim de onu ben yarın sabahına şey diyeyim.
O yarın olur. Sen temizlersen öğlenen iş olur. Bir de kırarız.
Direlim ya da kıralım, ocakta haşlayıverelim. Üzerine de domates şey.
Haşlarken de atsak olur. Kabuğunu soyup haşlayacağım.
He, domates mi?
Ya da rendeleyip.
Bilmiyorum işte, nasıl yaparsan yap ya kafana göre. Onu da dolaba koyalım. Dolabımız var.
Haşlayıp şey direkt yapmaz olur. Yağda çeviriyoruz mu?
He?
Ne diyeceğim?
Ne diyeceğim?
Bu direkt mi haşlayıp koyacağım?
Haşlayalım, şöyle az bir yağda dolandıralım domatesini, paklasını. O şekilde.
Şunu haşlarız. Yiyen alır. Koyuyor, paklayı yeter, onu da kavurur.
Aynen. Bir de yanına işte patates koyalım.
Tabağına poşet. Ana bu paklayı kimi kavururken içine patates atıyor. Ben onu nerede gördüm?
Yapan onu kötü de yapan yapar, ben sevmem.
Nohut yemeğinden ne oldu?
Nohut yemeğinin içine olur, annenin de yapar tabii. Olur nohut yemeğinin içine.
Aklıma gidiyor.
Ha, mercimek alacak, nohut alacak.
Nohutu vallahi ben sana almadım. Paket paket aldım. Nasıl bir şey yapıyor?
İşte neyse alınacak. Mercimek alalım diyorum yarım şilik. Şiliğin yarısını.
Evde bak
Evdelere bakalım da.
Sen o sırasında da aldın değil mi? Anneannem önce geldiğinizde ben pişirdim. Anneme de söyledim.
Hı.
Kızarttıymış.
Paket mi aldın?
Yok. Kışın aldıydım pazardan.
Kışın.
Evet.
O fulya verdiydi.
Yo yo. Bu kışın aldım.
Bilmiyorum annem, bakayım mı yukarıda kuvalara ne? Hiç evden ne yaparım yok ki Kayseri'den, Kayseri'nden.
Var bizim mercimeğimiz kışına geliyor.
Bakalım mı?
Varsa
Yarın var bunu kızım yatana kadar olsa da biz bunu yapalım.
bugün mü? Bir tane geldi.
Yarın sabahına da şu Kayseri'den kuvaların içine bakalım mercimeğine.
Öbürünü ben yarım doğradım. İlk günde bitirdim yarım yarım.
Annem! Baban ne diyelim? Baban ne diyelim? Hadi babana bir bay bay. Babana bay bay. Babaya bay bay diyelim. Babana bay bay. Bak orada baba var. Bak hele daha video çektim. Bay bay de. Amca hadi bir de. Amca hadi. Adam!
Yerim seni, yerim. Ciğerim bu, ciğerim benim. Ay. Hani Umut dayın?
O değil o zaman.
Hadi Mustafa dedene bay bay. Deden sana bakıyormuş Mustafa deden. Hadi bay bay.
Akşam Kadir amcama da amca diyor.
Ay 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 çocuğum düştü bay bay derken. Kadir amcana da bay bay.
Şöyle de le. Arkada kaldı. Dayı.
Dayı! Hadi.
Dayı gel diyor.
Esas salçanı dökme. Nasıl oldu Ayşe orada dayı? Bütün sapasağlam atısı nasıl oturulur orada dayı?
Halıyı seyredeceğim valla. İster otur ister yat.
Öğlenden 1:30 dedim bu yana kolga dönüyor.
Ondan sonra yatıyorum işte.
Yatarım. <laughs> Şunlar hep cin biberi.
Sen yediğin kadar işte bağlı.
Hı.
Bunu nasıl yiyor? Sosun içine bunu katıyorlar sosun içine.
İşte sosun içine bunun yeşilini çiğittim hep bir kuva.
Acısı kırmızı olmaz mı?
He? Bu 2 kilo kadar kırmızısından şöyle yarım kova kadar yeşilini.
Sen yeşil biber çektiriyorsun ya.
Hı.
Annem de doğrar, kavurur öyle sosun içine.
İşte sen çektiriyorsun o doğru oldu. İkisi de aynı oluyor.
He. Öyle diyor.
Hüseyin Usta ahır görmeye gitti. Hüseyin Usta Nevşehir'e gitti. Nevşehir'den iş almış. Oraya gitti. Oradan geldi, ahıra gitti. Kahve içiyorduk. Şunlar hepten cin biber evladım. Bak hele şunlar. Şunların içinde alabula olanlar şeyleri.
Onlar gelir güneşte. Hoş geldin gel. Nasıl gidiyor? Kolay gelsin.
Nalan bir yere gidiyor da şey demedim. Alper Nalan'ın kocası mıymış? Mehmet'ten öğrenmiş.
Nasıl?
Korktum kız ödüm sıktı.
Olmayın.
Mehmet dedim okuldan geldi dedim. Otobüs geçti dedim o değilmiş. Ben dışarıdayken geldi Mehmet. Bundan gittikten sonra geldi.
Bilmem
Mehmet annem nereye gitti bu?
Evde evde.
Öğlenler nereye gitmişler? Sen okuldan gelmeden. Patakiz'e mi gitti yoksa?
Yok.
Alper nerede?
Efe geldi.
Hani?
Daha geliyor.
İki koca çiçeğe geliyor.
Daha eğlenceli olur ha.
Daha işte. Alper nereye gittiniz şuradan yürüyerek?
Gel.
Şuradan gittiniz ya yürüyerek.
Mahalleci.
He?
Mahalleci.
Ya mahalle değil, annen baban sen miydiniz? Yoldan gittiniz ya tarlalardan.
Ben?
Nereye gittiniz?
Kız?
Mahallede.
Ya ne mahallesi, yalan söyleme. Emmidir kız.
Hadi ayağını.
Düşürme abisi, düşürme.
Hadi ayağını çık. Bak kendi de düşmesin bak.
Düşürme abisi, bak kendi düşecek.
Kendi düşme bak.
Öyle konuşma, video çekiliyor. Sana terbiyesizlikler.
Adem benden de öptü.
Adem kim lan?
Adem ki. Alper o ne? Sonra dedim. Kaçtı bak.
Kuş kaçırdı.
<laughs>
Abi çabuk çabuk.
Betonumuz da temiz değerli izleyicilerimiz. Burayı ben yıkadım.
Sabah belli bu burayı
Vallahi sırtım ağrıdı. Bu kadar adam yıkayım şükür edecek vallahi. Hiç bakmıyor ama nasıl oldu? Karış toprak ortadan kalkınca. Bir de şu dış kolun şey olmasa, parsanmasa ben bahçeyi hallederim.
Dışarı hep yakacağım duvarın kenarı hep.
Her gün sabahına şurada kalkar yolarım ben onu.
Ne?
Bahçeyi.
Sadece yormadı değil mi normalde? Ama koku kalır hiç. Yol yığıl bir yere 3-4'den yesin.
Aynen. Ondan sonra bir de
O şey ne yorma oraya da tandıra tutuyor.
tutuyor, hiç basmam oraya ben bir de. Mısır seviye harici, mısır seviyen de babana hızarla kestireyim.
Alper, Mehmet, Mehmet Özlemeli'ye indir. Koş.
Motora mı çıktı?
İyileşmiş bak.
Şundan ne kadar kurusa da aşağıda artık yok arasın annem.
Şöyle biber koyduydum tellerle beraber.
Bütün biber mi koydun?
Tohum için.
Ha, ben de tohum diyorum ama şunları diyorum kesince ona mı açtın da düştü diyor.
Da alsam da olur.
Tohum da şuraya ayırayım mı? Ben şöyle 3-4 saklayayım geçeceğim. Sakız seneye çıkacak. Allah bilir. Ömrümüz varsa, şu ömrüm varsa ekerim. Tohumlarımı neye saklayayım? Adlarını sen yaz. Ben ölürsem sen ek.
Sen Ölmenin kalayı bu.
Ondan sonra ağla. Bunları bana de aldırttıydın kaynanamdı.
Bayıldı.
Fulyan'ın ikiniz ağlan.
He.
Ya da bir türkü çığırın. <laughs> Aman aman kaynana dişlere geldik kaynana. Öldüğün acımam bir top kevene yazık kaynana. <laughs>
Uygun. Yeter beni yapmışsın sen.
Bunları tek tek bana aldırttıydın kaynanacığım diye mektup yaz. <laughs>
Ben ne oluyor sanki kaynanam diye.
Domatesimi toplar kapıma getirirdin. Senin sevdiğin biberden getirdim Ayşem dirdin kaynanamdı.
Hadi bir ağlayalım.
He. Bu evlere ben nasıl gireyim çıkayım kaynanam, sen benim sol yanımadın kaynanamdı.
Öyle olur.
Mektup yaz. Oku ben önce. <laughs>
Normal.
Allah şükür.
Kaynatamı dedi kurtlar kurtarıyor.
Vallahi. Benim varlığım yeter size, benim fırıldağım yeter size.
Sizi de o zaman da gezdirelim.
Hanım otur. Ne mi geziyorlar?
Mümkün mü çıkar?
Alper gitti mi?
Yok.
Babana desek telefon açsa da şu Ahmet'e arka tarafta şey götürse. Bir şey atacak yeri yok hayvanların altına. Alper bisikletine düşen oğlum ağzını yüzünü kıran lan. Sen konuş ses diyor.
Bilmem.
Alper oraya düşen.
Plastik. Düşmedi.
Alper o pasa oraya niye getirdin sen?
Sen kardeşin kızıyor.
Orada kepçe gelmeyecek buraya. Ya kepçe gelmeyecek. Ay oldu senin pasağın kepçe getirsin.
Anne balkona baksana Allah bomboş olmuş. Hani şura gibi olmuş. O aklında orta gibi olmuş.
Görece turuncu değil satsalar mı?
Tündü.
Güneşten ağarmış herhalde.
Demedi tündü.
Burada bunun yanında olacağına göre ağarmış.
Bir şey ettiğini bir hafta evler parlak duruyor. Ondan sonra sönerdi.
Anne şunu kayalmış. O miydi?
Mesela videomuzu şey de annem.
Çok güzel bir şey var.
Kapat az da balık kızartma anneye görüşelim.
Aman tanrım. Bugün balık zamanı.